Kimya Elbistan kanalına hoş geldin. Bu dersimizde kinetik teoriye devam ediyoruz. Bundan bir önceki dersimizde difüzyon hızı demiştik. Şimdi ise çarpma sayısı ve değişimi diyeceğiz. Üniversite sınavında difüzyon hızından soru gelir ki oradan geliyor. Çarpma sayısı ve değişiminden çok fazla soru gelmez. Bunu da başta bir söyleyeyim. Biraz zorlayıcı sorularımız olacak. Müfredat dahilinde olduğundan dolayı anlatacağım. Anlatmadan geçmeyeceğim. En uç noktalara kadar biliyorsun işliyoruz konularımızı. Müfredatta var. O yüzden anlatıyoruz. Tamam mı? Şimdi çarpma sayısı ve değişmesi nasıl yorumlayacağız? Kapalı bir kaptaki gazın bulunduğu kapta birim alana birim zamanda yaptığı çarpma sayısı difüzyon hızıyla doğru orantılı, gazın miktarıyla doğru orantılı, hacmiyle ters orantılıdır. Yani çarpma sayısı dediğin zaman şuradaki ifade orantıdan bahsediyor. Tamam mı? Mol ve hızla doğru orantılı, hacimle ters orantılı. Aslında sen bunu eşittir gibi düşünebilirsin. Yani eşittir değil ama eşittir gibi düşünebilirsin. Hatta ben sana bunu eşittir gibi işlem yapayım ki kafana iyice yerleşsin. Burada hız gördüğün yere hız da neyle doğru orantılıydı? Sıcaklığın kareköküyle doğru orantılıydı. M A'nın da M A ile de ters orantılıydı kareköküyle, değil mi? Hız yerine bunu da yazabilirsin. Yani ikinci bir formül verecek olursak şu formül olur. Ee, özellikle yorum soruları vardır burada. Şimdi yorumlarla ilgili şurada bir tablo hazırladım. Baktığın zaman üç, beş, e, yine e, yirmi tane yorum sorusu aslında bu. Bir sabit basınçlı kap düşüneceğiz. Bir de sabit hacimli kap düşüneceğiz. Birinci öncelikli sabit basınçlı kap diyelim. Sabit basınçlı bir kaba aynı gazdan eklenirse toplam basınç değişmez. Niye? Çünkü sabit basınç. Sonra e, kaptaki gaz yoğunluğu, gaz yoğunluğu dediğin şey M bölü V, değil mi? E, madde eklersen hacim artar. E, madde eklediğinden dolayı miktar da arttı. Yoğunluk da değişmedi böylelikle. İkisi de artar artar sadeleşti. Aynı kaldı. Tanecikler arası uzaklık. Şimdi piston yukarı çıktı. Basıncı sabitlemek için hacim arttı. Ama tanecik sayında arttığından dolayı tanecikler arası uzaklık da değişmez. Difüzyon hızı M A ve sıcaklığa bağlıydı. Aynı gazdan eklenirse dedik. Yani M A'mız aynı. Sıcaklığı da değiştirmedik. Difüzyon hızı da değişmez. Birim zamanda birim alana yapılan çarpma sayısı N çarpı V bölü hacimdi. Şimdi mol artıyor, madde miktarı artıyor. Madde ekledik çünkü hacim de artıyor. Hız aynı gaz olduğundan dolayı değişmiyor. Çarpma, şunlar birbirini götürdü. Sabit kaldı. Çarpma sayımız da değişmedi diyoruz. Sıcaklık artırılırsa sabit basınçlı kapta nasıl yorumlarız? Hemen ona da bakalım. Ee, gaz toplam basınç bir kere zaten sabit basınç dediğimizden dolayı değişmeyecek. Gaz yoğunluğu D eşittir M bölü V. Sadece sıcaklığı ekledik. Madde eklemedik. O yüzden M sabit. Sıcaklığı artırırsan piston yukarı doğru çıkacak. Hacim artacak. Payda büyüdü. Yoğunluk azalır.
Tanecikler arası uzaklık. Şimdi hacim arttı. Tanecik sayısı değişmedi. Hacim arttığından dolayı normalde şu kadar mesafe varken hacim arttı. Artık mesafe buraya çıktı. Hacim de e, tanecikler arası uzaklık da artar. Difüzyon hızı M A ve T'ye bağlıydı. Aynı maddeden eklediğimizden dolayı e, M A'da değişiklik yok. Ancak sıcaklığı artırdık. E, sıcaklık arttığından dolayı da ne olacak? Difüzyon hızı artacak diyoruz. Birim zamanda birim alana yapılan çarpma sayısı. Hocam sıcaklık artar daha fazla çarpar diye düşünme. Çarpma sayısı dediğimiz şey e, mol sayısı, hız ve e, hacimle oran, orantılıydı, öyle değil mi? Hız yerine ben şöyle bir şey desem olur mu? Kök T. Hani kök T bile M A'da yazabiliyordum hız yerine. Sıcaklığı artırdım. Örneğin sıcaklığı dört katına çıkardım. Tamam mı? T'den dört T'ye çıkardım. Ama kareköküyle orantılı olduğundan dolayı şurayı iki T yazarım. Sıcaklık dört katına çıkarsa hacim de dört katına çıkar. Baktığın zaman madde miktarı aynı. Normalde şu şurası bir iken burası ne yaptı? bir bölü iki yaptı gördüğün gibi çarpma sayısı azaldı. Bunu böyle yorumlarsın. Sıcaklığın karekökü yani ile orantılı olduğundan dolayı çarpma sayım benim azaldı. Burası önemli bir yorumdu. Dikkat et buna. Sabit hacimli kapa gelelim. Aynı gazdan eklenirse toplam basınç. Şimdi hacim sabit. E, basınç artar. Hani P V N R T yaz buraya bir. E, hacim sabit. R zaten sabit. Sıcaklığımız da sabit. Madde miktarımız artarsa basınç artar. Gaz yoğunluğu D eşittir M bölü V. Hacim sabit. Madde ekliyorsun. Artar gördüğün gibi. Tanecikler arası uzaklık. Hacim sabit. Madde miktarı artıyor. Normalde şu kadar e, boşluk varken madde miktarı arttığından dolayı birbirine daha da yakın olacak. Çok madde var. Öyle değil mi? Bir odada iki kişi olsam iki kişi arasındaki uzaklık mı daha fazla olur yoksa on kişi arasındaki uzaklık mı? Tabii ki ikide uzaklık olur. Yani madde miktarı artınca uzaklık azalır. Azalır dedik. Difüzyon hızı M A ve sıcaklığa bağlı. Aynı gazdan ekliyoruz. M A'da bir değişiklik yok. Sıcaklığı da değiştirmedik zaten. Difüzyon hızı değişmez. Birim zamanda birim alana yapılan çarpma sayısı. Çarpma sayımız N çarpı V bölü, yani şurada hız olan V bölü hacim olan V. Hacim olan V sabit. Maddemiz aynı olduğundan hız sabit ama madde miktarımız arttı. Çarpma sayımız artar. Tamam mı? Sıcaklık artırılırsa sabit hacimli kapta değişimler nasıl olur? Toplam basınç. Şimdi P V N R T yine. Hacmimiz sabit gitti. R'miz sabit gitti. Miktarımız sabit. Madde eklemiyor. Sıcaklık artarsa basınç artar. Kap yoğunluğu D eşittir M bölü V. Hacim sabit. Madde eklemedik. Kütle de sabit. Yoğunluk değişmez. Madde eklemediğimizden dolayı e, tanecikler arası uzaklık da değişmez. Çünkü madde de eklemedik. Hacim de değişmedi. Hocam sıcaklık arttığından dolayı gazlar hızlanır. Tamam da bir gaz hızlanmıyor ki. Hepsi hızlanıyor. Yine uzaklık aynı kalır. Difüzyon hızı M A ve T'ye bağlı.
M A aynı ama T'miz arttı, difüzyon hızı artar. Çarpma sayısı neydi? N çarpı hız bölü V'ydi. Şimdi hacim sabit. Sıcaklık arttığından hız artıyor. Madde miktarında sabit. Ne olacak? Çarpma sayısı artacak. Yorumlarda bunun böyleydi. Gelelim buraya. Bak burası çok önemli. O yüzden ünlem koyuyorum. İdeal pistonlu kaba farklı gazdan eklenirse, hani yukarıdaki tabloda hep aynı gaz eklediğimizi düşündük. Peki farklı gaz eklersek nasıl değişir bu çarpma sayısı? Kaba eklenen gazın mol kütlesi daha küçükse çarpma sayısı artar. Altını çiziyorum. Mol kütlesi daha küçükse çarpma sayısı artar. Örneğin şöyle düşün. Kapta helyum var. Sen bunun içine H iki ekledin. H ikinin M A'sı daha küçük olduğundan dolayı kaptaki çarpma sayısı artacak. Kaba eklenen gazın mol kütlesi daha büyükse, yani tuttun oksijen ekledin, mol kütlesi daha büyük bir madde, çarpma sayısı azalır diyoruz bu kez, tamam mı? Sıcaklık artırılırsa gazların çarpma kuvveti artar. Kuvveti bak. Çarpma sayısıyla kuvvetini karıştırma. Mesela e, sabit basınçlı kaba sıcaklığı artırırsan e, ne oldu? Birim alandaki çarpma sayısı azaldı. Bak çarpma sayısı azaldı ama çarpma kuvveti artar. Çarpma sayısıyla çarpma kuvveti farklı şeyler. Çarpma sayısı şöyle bir kap düşün. T saniyede şuraya çarpan sayı. Çarpma kuvveti ise çarpan şiddeti, kuvveti, tamam mı? Konu anlatımı buydu. Uygulama seksen üçte devam edelim. Sabit sıcaklıkta bir mol C H dört gazı bulunduran sabit hacimli bir kaba bir mol helyum gazı eklenirse yargılanan hangileri doğru olur? Mol sayısı ve basınç iki katına çıkar. bir mol vardı. bir mol daha ekledik. iki katına çıktı. Doğru. Çarpma sayısı üç katına çıkar. Şöyle düşüneceksin. Birinci durumda çarpma sayımız, hani çarpma sayımız mol sayısı hız ve e, hacimle orantılıydı. bir mol var. Hızımız da V olsun. Hacmimiz de bir olsun. Çarpma sayım V şu an. Kaba tuttum bir molde helyum ekledim. Şimdi bir mol, tamam mı? Helyum, helyumun hızı C H dörde göre ne kadar hızlı? on altı bölü dört dersen karekök içinde e, kök iki dörtte iki olarak çıkar. iki kat daha hızlı. Yani C H dörde V diyorsan helyuma iki V diyeceksin. Hacim de ne oldu? Sabit hacim dediğinden aynı. Normalde bak senin V kadar çarpma sayın vardı. iki V'lik daha ekledin. üç V'ye çıktı. Toplamda çarpma sayın üç katına çıktı mı? Çıktı. Kabın yoğunluğu artar. D eşittir M bölü V. V'nin sabit. Madde miktarı artı. Yoğunluk artar. Bu da doğru. Cevap bir, iki, üç. seksen dördüncü soruya bakıyoruz. Şuraları da silelim.
Yukarıda ideal pistonlu kapta bir atmosfer basınçta helyum bulunan kaba M musluğundan sabit sıcaklıkta C H dört gazı eklenerek kütle iki katına çıkartılıyor. Altını çiziyorum, kütle iki katına çıkıyor. Örneğin bunda on altı gram helyum varsa on altı gram daha C H dört ekledim, kütle iki katına çıkar. Hocam dört gram helyum olsa dört gram C H dört eklemiş olurdum. Mol, benim işim moller ya, dört bölü on altıdan küsuratlı mollerle uğraşırdım. O yüzden gramları on altı on altı verdim. Kolay işlem yapayım diye. Son durumda birim zamanda birim alana yapılan çarpma sayısı nasıl değişir demiş. Şimdi başlangıçta on altı gram olduğunu varsayıyorum. on altı sayısını vermemin nedeni kolay işlem yapmakta. Kaç mol demek? M bölü V'den on altı bölü dörtten dört mol. dört mol helyumum var. dört mol helyumum. Ee, C H dört kaç mol? on altı bölü on altıdan bir mol C H dört. Hızlar arasındaki ilişki ne? Yani bu V hızındaysa helyumunki de iki V mi? Hocam ne-, nereden biliyoruz? Artık sen şu işlemleri kafadan yapabiliyorsun. V helyum bölü V C H dört eşittir M A C H dört bölü M A helyum. Karekök içinde dörde böldüm bir, dörde böldüm dört, kök dışına iki diye çıktı. Yani helyum C H dörtten iki kat daha hızlı. Ee, hacmim de V olsun. Pardon, dört mol olduğundan dolayı dört litre olsun. Tamam mı? dört mol dört litre. Başlangıçtaki çarpma sayım mol, hız ve hacme bağlı. Molüm dört. Hızım iki. Tamam mı? Hacmim kaç litre? dört litre. Başlangıçtaki çarpma sayım ne yaptı o zaman? iki oldu. iki çarpmam var. Helyum eklersem. Mol sayım beş ol-, e, helyum eklersem şimdi ayrı ayrı düşüneceğim. Helyum eklediğim zaman hala kapta, pardon C H dört ekliyorum. Kapta hala dört mol helyum var. Tamam mı? Helyumun hızı, e, iki, değil mi? Hacmim bir mol daha ekledim. dört mol dört litreydi. beş mol de beş litre olur. Hacmim bu oldu. Şimdi bu helyumdan gelen çarpma sayısı. C H dört ekledim. bir mol daha C H dört ekledim. Ee, C H dördün mol sayısı bir. Hızı da bir mi? V dedik çünkü. Hacmimiz de beş oldu. Bu da C H dörtten gelen çarpma sayısı. Ne yapar bu? sekiz bölü beş artı bir bölü beş, dokuz bölü beş yapar. bir nokta sekiz yapar toplamda. Son durumda çarpma sayım bir nokta sekiz olur. Yüzde kaç nasıl değişir demiş. Normalde yüzde yüzü iki, iki idi. En başta iki çarpma sayım vardı. Son durumda bir nokta sekize düştüm. Bu da ne yapar? yüzde doksana düşmüş olur değil mi? İçler dışlar çarpımı yaparsan yüzde doksan yapar. yüzde on çarpma sayım azalır derim.
Gelelim seksen beşinci soruya. Yukarıdaki ideal pistonlu kapta sıfır virgül iki gram H iki, hemen molünü yazıyorum buraya. sıfır virgül iki bölü ikiden bir mol, sıfır virgül bir mol. bir nokta altı gram helyum bir nokta altı bölü dörtten dört, sıfır virgül dört mol. Gazları vardır. Bu kaba sabit sıcaklıkta on iki nokta sekiz gram O iki ekleniyor. on iki nokta sekiz bölü otuz ikiden sıfır virgül dört mol. O iki gazı ekleniyor. Son durumda yargılanan hangileri doğru olur? Birim zamanda kaptaki toplam çarpma sayısı artar. Şimdi az önce demiştim ki burası önemli deyip ünlem koymuştum. Kabın içindeki gazlardan M A'sı daha fazla olan bir, e, gaz eklersen dışarıdan çarpma sayısı azalırdı. O yüzden şu yanlış. O cümleden yola çıktık. Kısmi basıncı en büyük olan helyumdur. Kısmi basınç molle orantılı. Helyumla oksijenin mol sayısı aynı. Son durumdan konuşuyoruz çünkü. Mol sayısı aynı olduğundan dolayı, e, en yüksek olan helyum olmaz. Helyumla oksijen eşit deriz. Tamam mı? H iki ve O iki gazlarının çarpma sayıları eşittir. Çarpma sayısını nasıl yorumluyorduk? Mol, hız bölü V şeklinde yorumluyorduk. H iki kaç mol? sıfır virgül bir mol. Şimdi H iki ile O ikinin hızlarını nasıl karşılaştırırız? Ee, otuz iki bölü iki karekök içinde ikiye böldüm bir, ikiye böldüm on altı, kök dışına dört olarak çıkar. Yani benim şu dört V hızındaysa bu V hızında, bir hızında. Molüm sıfır virgül bir, hızım dört, hidrojen için konuşuyorum. Hacmim V. Oksijen için konuşalım. Molüm sıfır virgül dört, hızım bir, hacmim V. Çarpma sayılarım ne oldu? sıfır virgül dörde sıfır virgül dört eşit oldu. Doğru mu? Doğru. Helyum gazının çarpma sayısı H iki gazının çarpma sayısından fazladır. Şimdi H iki gazının çarpma sayısını yine şöyle yazalım. Kaç mol? sıfır virgül bir mol. Hızına da dört demiştik. Ve helyumun molü sıfır virgül dört. Hızı nedir? Birden fazladır. Oksijenden daha fazladır değil mi? Yani bir buçuk olsun veya iki olsun. Çarpma sayım gördüğü gibi helyumun H ikiden daha fazla oldu. sıfır virgül sekiz gibi bir şey yapıyor. Diğeri sıfır virgül dört. dört de doğru. Cevap üç ve dört. seksen altıncı soruya geldik. Çarpma sayılarıyla ilgili yorumlar bunlar. Gazlarla ilgili karşına çıkabilecek en zor sorular da bu olurdu zaten. İçinde n mol oksijen olan yukarıdaki ideal pistonlu kaba sabit sıcaklıkta bir miktar X ilave edildiğinde piston dört V noktasında duruyor. Normalde iki V'de nereye gelmiş? dört V'ye gelmiş. N mol, yani molle hacim doğru orantılıydı. Ee, N mol iki V ise dört V iki katına çıktığına göre N mol daha eklemişsin. Yani benim eklediğim X'im N mol.
Molünü bulduk. Eşit molmüş. Kapta birim zamanda birim yüzeye yapılan çarpma sayısı beş katına çıkıyor. Şimdi çarpma sayısı arttığına göre pistonlu kaplarda eklediğim gazın M A'sı içeridekinden daha küçüktür. Değil mi? İçeride oksijen otuz iki M A'sı. Yani ben M A'sı oksijenden daha küçük bir şey ekleyeyim ki çarpma sayısı artsın. Yargılanan hangileri doğrudur? X'in mol kütlesi otuz, altmış dört demiş. otuz ikiden daha küçük olacak. Bu yanlış. O iki gazının kısmi basıncı azalmıştır. Yani normalde oksijen basıncı dış, dışa eşitti. Şu an iki gaz dışa eşit. Azalmış oldu. Doğru. Kabın yoğunluğu azalmıştır. Kaptaki gaz yoğunluğu azalmıştır diyor. Gaz yoğunluğunu e, nasıl düşüneceğiz? Hani sana gazların yoğunluğu ile ilgili bir derste şöyle demiştim. Eğer kabın içine, kabın içindeki bir maddenin M A'sı düşük bir madde eklersen yoğunluğu azalır demiştim. Eşit molde eklersen, değil mi? Onu hatırlıyorsun. Azalır. Doğru. Cevap iki ve üç olacak. Üçüncü öncül zor bir öncüldü. Hatırlaman gerekiyor dersin. Nasıl yorumlandığını da gazların yoğunluğu dersinde uzun uzun anlatmıştım. Tekrar ders uzatmam adına anlatmıyorum. Bildiğini düşünüyorum. Çünkü önceki videolar izledin sen. İzlemediysen de bir bak, o yoğunluk soruları çok karşına gelir. Uygulama seksen yedi. Yukarıda bir atmosfer basınç altında ideal pistonlu kapta eşit mollerde X ve H iki gazları bulunmaktadır. Musluk bir süreliğine açılıp kapatıldığında X gazının kısmi basıncı ilk duruma göre yüzde altmış artıyor. Buna göre X gazının mol kütlesi kaç gram bölü moldür? Şimdi pistonlu kap, musluğu açsam, açsam gazlar azalıyor ama basınç değişmeyecek, değil mi? E, miktarla da kısmi basınç doğru orantılıydı. Eşit mollerde ise kısmi baş, basınçlar ilk başta bunların aynı olması lazım. Şuraya X yazdım. Buraya da H iki gazı yazdım. Toplam bir atmosferim var. Moller eşit olduğundan dolayı hatta mollere sallıyorum. bir mole bir mol olsun. Kısmi basınçlarım ne olacak? Moller eşit olduğundan sıfır virgül beş A T M sıfır virgül beş A T M A T M. Musluk açıldığında X'in kısmi basıncı ilk duruma göre yüzde altmış artıyor diyor. Yani normalde sıfır virgül beşti. yüzde altmışı kaç yapar e, sıfır virgül beşin? E, sıfır virgül üç mü? sıfır virgül üç daha artmış. Musluk açılınca sıfır virgül üç daha artmış. Benim kısmi basıncım sıfır virgül sekiz A T M olmuş. E, toplam basınç bir atmosfer olacağından dolayı H ikinin de kısmi basıncı sıfır virgül iki A T M mi olacak? Şöyle düşüneceksin. Musluk açtığında hani madde miktarı fazla olanın kısmi basıncı fazla olur. Demek ki X'ten az azalmış, H ikiden çok azalmış. H ikiden çok azaldığına göre e, H ikinin M A'sı X'e göre çok küçük.
E, aradaki oran ne? Madde miktarını oranla. Şöyle düşün. X'ten bir molde sıfır virgül sekiz atmosfer olabilmesi için e, sıfır virgül iki harcandı. E, şeyden de H ikiden de sıfır virgül sekiz harcandı. sıfır virgül sekiz bölü sıfır virgül ikiden hızlar oranı aslında bir, dört bölü birmiş. Yani H iki dört V hızındaysa X de V hızında olsun ki kısmi basınçlar böyle bir değişime uğrasın. Hızlar oranını bulduk. dört V H iki, X'imiz de V. H ikinin M A'sı iki, X'inkini bilmiyoruz. V'leri götürdük. Her iki tarafın karesini alırsak on altı eşittir X bölü iki. X eşittir otuz iki çıkar. Cevap otuz ikidir. Olay bu. Veya şuradaki kısmi basınçlar oranından da madde miktarı oranıyla aynı aslında. sıfır virgül sekiz bölü sıfır virgül ikiden yine dört oranını bulurdun. Yani hidrojen dört kat daha hızlı ki daha fazla boşalıyor. Daha fazla boşaldığından dolayı kısmi basıncı daha çok azalıyor. Güzel bir soruydu. seksen sekizinci soru. Yukarıda seksener gram neon ve S O üç bulunmaktadır. M musluğu bir süreliğine açılıp tekrar kapatıldığında kapta altmış dört gram S O üç kalmaktadır. Buna göre son durumda S O üç gazının kısmi basıncı musluk açılmadan önceki kısmi basıncına göre nasıl değişir? Kısmi basınç molle orantılıydı. seksenler gram diyor. seksen bölü M A dediğimizde neon için seksen bölü yirmi. Şuraya yazalım hatta bunu. Şöyle mi yazalım? Neon, bu da S O üç. Şuraları bir sileyim. Alanımızı genişletelim de. Neon S O üç. Neonumuz seksen bölü yirmiden dört mol. S O üçümüz de seksen bölü seksenden bir mol. Toplam beş mol maddem var. Basınçlarım beş P olsa dört P'si bunun, P'si de bunun mu oldu? Tamam. Ee, kapta altmış dört gram S O üç kalmaktadır diyor musluk açıldığında. Şimdi altmış dört gram S O üç kaç mol demek? altmış dört bölü seksenden on altıya böldüm beş, on altıya böldüm dört, sıfır virgül iki mol demek. Değil mi? Yani sıfır yok. sıfır virgül sekiz mol demek. Benim mol sayım birden sıfır virgül sekize düştü. sıfır virgül sekiz mol. Neonun mol sayısı kaça düşer? Neonun M A'sı daha küçük olduğundan dolayı musluktan daha hızlı gider. Daha hızlı gideceğine göre S O üçten daha fazla azalması gerekiyor. Hızı oranını bulmam lazım bu yüzden. V neon bölü V S O üç eşittir. S O üçün M A'sı bölü neonun M A'sı, karekök içine aldım. yirmiye böldüm bir, yirmiye böldüm dört. Karekök içine iki diye çıkar. Yani S O iki V hızındaysa neon iki V hızında. Bundan sıfır virgül iki boşalıyorsa bundan sıfır virgül dört boşalması gerekir. dört molden sıfır virgül dört boşaltırsan üç nokta altı mole düşer. Tamam mı? Madde miktarı. Basınç da Ee, kısmi basınçta madde miktarı doğru orantılıydı. Normalde benim başlangıçta beş mol maddem beş P'lik bir basınç yapıyordu. Artık maddem kaç e, mole düştü? üç nokta altı artı sıfır nokta sekizde dört nokta dört mole düştü. Doğal olarak bu maddemin de basıncı dört nokta dört olacak. Şuranın tamamının basıncı dört nokta dört P olacak. Kısmi bas-, basınçlarına bakalım. Kısmi basıncımız bir mol P idi. sıfır nokta sekize düştü. sıfır nokta sekizde sıfır nokta sekiz P yapacak. Yani P'den sıfır nokta sekiz P'ye düştü. yüzde yirmi azalmış oldu kısmi basıncı. Hani yüzde yüzü P, e, sıfır nokta sekizi de yüzde X dersen yüzde yirmi, yüzde seksen bulursun. yüzde yirmi azalmış olur. Cevap budur. Böylelikle kinetik teoriyi bitirdik. Bundan sonraki bir dersimiz kaldı. O dersten sonra da gazları komple bitireceğiz. Ee, çarpma sayısı biraz zorlayıcıydı. Buradaki sorular da açıkçası kolay sorular değil. Gerçekten üst düzey sorular. Bunları yapabiliyorsanız zaten gazlarla ilgili yapamayacağınız soru kalmamış demektir. Ee, bir diğer derste görüşürüz. Kendine iyi bak.